Bir vampiri evinize almadan önce iki kez düşünün. Vampir filmlerinde sıkça gördüğümüz bir sahne vardır. Vampir kapının eşiğinde durur ve içeri giremez. Ta ki ev sahibi onu davet edene kadar. Peki bu sadece sinematik bir klişe mi yoksa kökeni çok daha eskiye mi dayanıyor? Aslında bu inanış bin altı yüzlü yıllarda Leo Aetius'un yazdığı kitaplara, Yunan halk hikayelerine, Orta Avrupa mitlerine ve hatta Hristiyanlık inancına kadar uzanıyor. Vampirler ölümden sonra çürümeyen lanetli ruhlar olarak görülüyordu. Evin kapısıysa dünyevi ve ruhani bir sınırdı ve o eşiği geçmek için rıza gerekiyordu. Kimi inanışlarda bir vampir sadece adınızı söylemenizle bile içeri girecek gücü elde edebilirdi. Bu yüzden Bram Stoker bin sekiz yüz doksan yedide Dracula romanında bu detayı ustalıkla kullanmıştı. Dracula, Lucy ve Mina'nın evlerine ancak davet edildikten sonra girebiliyordu. Bugün hala birçok kültürde kapı eşiği korunması gereken bir kutsal sınır sayılıyor. Ve unutmayın, kötülük çoğu zaman davet bekler.
I am Dracula.